Eftelya beste formunda özgün bir türkü. Kaynak kişi Hüseyin Bayer, notayı hazırlayan Barış Eryılmaz, A'dan Z'ye Bağlama kitabından. Barış Eryılmaz'a teşekkür ediyorum burada. Epey bir emek vermiş. Bu kitabını da tavsiye ederim sizlere. Çok güzel bir repertuar olmuş. Eftelya'yı biz Hakan Yeşilyurt'la sevdik. Maalesef çok genç yaşta aramızdan ayrıldı. 9 Şubat yanılmıyorsam 2019'da aramızdan ayrılıp gitti. 5-6 tane o zamanın deyimiyle kaset yani çalışması oldu. Birçok müzik etkinliklerinde bulundu. Şimdi aramızda yoktur. Devri daim, mekanı cennet olsun. Böyle güzel insanlar, böyle güzel eserleri bize bırakıp gidiyorlar sesiyle, kimisi sazıyla, kimisi sözüyle. Hepsine teşekkür ediyorum esere emeği geçen. Şimdi bakalım donanımda si bemol. Görünüşe bakıldığında yani Kürdi deniliyor makamsal olarak. La, sol, la, si, do, si, la, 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 la. Şimdi buradaki donanıma bakıldığımız zaman halk müziğinde de bozlak ayağı deniliyor. Türk sanat müziğinde Kürdi deniliyor. Bunu tekrar bir hatırlatayım dedim. Tekrar dönüyoruz konumuza. Vuruşlar belli. Solü çek diyor ve la si tezeneyle yukarıdan yukarıdan aşağıdan. Birinci dörtlük 2, 3, 4. Birinci ölçümüz ve ikinci ölçümüz. Şurada ölçü tekrarı var. İki çizgi olduğu için son iki ölçüyü iki kez çal anlamında anlıyoruz. Eğer bir çizgi olsaydı bir ölçü tekrarlanacak. İki çizgi olduğu için yatay, bu yüzden iki ölçüyü tekrarlıyoruz. Şimdi buraya bakıldığında şurası iki kez, iki kez, iki kez, ikişer kez çalınarak aşağı iniyor. Şurada la, sol, la, si, do, si, la, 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 la deyim bağı olduğunda hemen akabindeki ardındaki la'yı almıyorduk. Do, re, do, re, mi, re, do, re, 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 re. Ölçüler tekrara gidiyoruz. Şurada la'yı harmonik olarak alıyoruz. Pratikte videosunda da göreceksiniz. Yani köprü yapıyoruz. Alt boş re tınlayacak. Orta la, üst la.
Tekrar ediyoruz. La, sol, la, si, do, si, la, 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 do, re, do, re, mi, re, do, re, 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 re. Mi, fa, mi, re, mi, re, do, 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 re, si, la, la, sol, la, si, do, re, si, la, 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 la. Galiba biraz hızlandım, yavaşlatayım. Mi, fa, mi, re, mi, re, do, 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 re, si, la, la, sol, la, si, do, re, si, la, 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 la. Nakarata gelindiğinde mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re. Bunu kesik çalacağız, üstesine nokta koyup. Mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, re. Mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, re. Mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, re. Mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, si, la, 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 la. Mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, re, do, si, la, la, sol, la, si, re, si, la, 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 la şeklinde seyrediyor. Belki biraz hızlı oldu ama günümüzde teknoloji geliştiğinden videoları yavaşlatarak da izleme şansınızın olduğunu biliyorum. İyi çalışmalar. Abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlarınıza, müzikle, bağlamayla ilgilenenlere de bu siteden faydalanması için önerin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.